Zilkale'de yine mola verelim mi yoksa yolumuza devam edip Palovit'e ve Şimşir'e mi gidelim?
Fark etmez. Tuvalet durumuna bakarız. Girmek isteyen olursa orada lavabo var ya.
Hı hı.
Rafting alanına geldik. Vay maşallah, vay maşallah. Bayağı bir kalabalık buralar. Bungalov. Bungalov da mı var burada? Oy aman aman.
Ama kalabilir sende araba aparatın.
Görmek tekrar nasip oldu buraları.
2 yıl sonra veririm araba parasında.
Çok değişik bir şey.
Aynen.
Kenara durduk, kamyon geçti yanımızdan mesela. Sıkıntı olmadı.
Aynen aynen, kamyon. Adamlar buraya tatil köyü kafe kurmuş. Vay vay vay.
Belki de o tatil.
Ama gerçekten Şimşir Ormanı aynı
2022 yılının yazında Temmuz ayında gelmiştik biz buraya.
Ben de merak.
Şu anda da kale değil mi?
Zilkale.
Zilkale diye geçiyor. Biz buraya kadar çıkmıştık. Buradan öte Şimşir ormanlarına gidecektik ancak vaktimiz olmaz diye gitmemiştik. 2023 yazındayız. Ağustos. Şu anda da 23 Ağustos'tayız aynen. Şimdi oraya geldik. Hava gayet sıcak zaten. Şimdi buradan ilerisine gideceğiz. Şimşir ormanlarına gideceğiz.
Palovit Şelalesi.
Palovit Şelalesi'ne gideceğiz. Allah nasip ederse inşallah. Hadi bakalım gidelim.
Derenin kenarında inşallah çay içeriz. Fırtına.
Bir şey diyeceğim.
Fırtına Deresi'nde çay içecekmişiz.
Baba, ben bir tane to-do
Efendim babam. Hop, bismillah.
Ne oldu? Trafik sıkıştı. Gelen mi var? Kamyon geliyor.
Şimşir ormanlarına geldik. Dünyada bu şekilde bir arada koloni halinde bulunan, yani şimşir ağacı bulunan tek ormanmış burası. Ve burası da ömrünü tamamlamak üzere olduğu söyleniyor. Şu ağaçların her biri ne yazık ki hastalıktan düşmüş. Yani kesime falan uğramamış. Bayağı bildiğimiz yıkılıp düşüyorlar yani. Hastalanıp ölüyorlar. Umarız en kısa sürede bu soruna giderilir. Ya bu en azından bu orman ayakta kalmaya devam eder. Burada fotoğraf çekimi yapıyorlar.
Ayak tutulur ya.
Tabii tabii.
Terliklerimizi arabada.
Heh.
Baba, şu ağaçların kökten çıkan ya.
Bilge gözüne falan bir şey.
Şunlar bildiğimiz ağacın kökleri.
Evet.
Hepsi.
Ne yazık ki hepsi dışarı çıkmışlar. Ağaçlar hastalıklı bayağı. Şimşir ormanlarının yanında da böyle bir güzel bir dere akıyor. Acaba bu derenin adı ne?
Şimdi normalde derenin sularında yürüdüm. Evet, soğukmuş, soğuk. Ama şimdi şurada bir kaynak var. O kaynağa gittim böyle. O kaynağa ayağımı soktum ama hani buz gibi. Yani buz gibi, belki de daha soğuk yani. Öyle söyleyeyim. Şurası aman Allah'ım. Yani makineyi soksam makine muhtemelen diyecek ki çok soğuk, çalışmıyorum. Aa, şu kaynaktan geliyor. Uf. Kaç derece acaba burası ya? Aman Allah'ım dedim ya. Abo.
Biraz dibine inebiliyorsun sadece. Biraz böyle bana siz oraya inmezsiniz gibi geliyor.
Güvenli ama değil mi?
Güvenli mi? Merdiven bana pek güven vermiyor.
Evet.
Böyle mi oluyor?
Çıktık Şimşir ormanlarından.
Şey olmuş değil mi Melek?
Şimdi
Ondan
Palovit Şelalesi'ne
aşağı
kurumuş muydu öyle?
doğru.
Palovit Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz.
Sonra onu kullanıyorlar.
Bu yol üzerinden tekrar aşağı iniyoruz.
Hı hı.
Hastalıklı ya.
Bu sefer yukarı doğru geçeceğiz yolun yarısında.
Ha, öbür tarafa doğru tırmanacağız. Hadi bakalım başlasın.
Mi? Dönerken bakarız istersen.
Merhaba baba.
Nasıl bura? Yani sistemin nasıl?
Survivor parkurları gibi parkurlar var. Asmalı, zıplamalı, atlamalı, kopmalı.
He. Allah Allah.
Gelirken bakabilir miyiz?
Hem çocuklar için var hem yetişkinler için var.
Bir denesek güzel olur.
Çocuklar için olana gelebilir miyiz?
Bakalım da bir şeye gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Şelalenin
Palovit'e.
Evet. Vallahi park ettik. <laughs>
Hiç görmeseydik olurdu. Baba, şu araba 3 saniye yazıyor.
Fazla sola sapma. Araba geçiyor.
Sapmıyorum, az önce kaldım.
Anne burada.
Anneciğim başlıyor ya göl gibi. Oraya kadar indim yani.
He. He. Kızım dur. Kızım şöyle gel, araba geliyor.
Ama bir kere. <laughs>
Bir daha da yapma böyle şeyler.
Yok yok.
Gökkuşağının sonu var işte.
Belki içinde para da vardır sonunda.
Ablanın elinden tut.
Gidelim arabaya gidelim. Yolun
Şöyle bir yer. Anlatmaya gerek yok diyor ya şair. <laughs> Anlatmaya gerek yok gerçekten. Çok iyi.
Geri geliyor araç.
Geliyor.
Dikkat edin.
Araba geliyor. Geçin abi hızlı.
Hızlı yürü.
Yol müsaitler.
Baba, iki tane aynı anda birbirine benzer araçlar gördüm.
Hı.
Ama bu Karadeniz şarkısı değil. Sırf Volkan Konak söylüyor diye mi araya girdi?
Ya Volkan Konak söylediyse Karadeniz şarkısıdır yani. He yavrum.
Kırmızı arabaya şu perdelerden konulabilir mi şöyle çekilen?
Olabilir, yapılabilir.
Her arabaya.
Her araba yapılabilir.
Biz uyuduk mu peki? Uyuduk mu ne?
Yok, uyumadık.
Bozayı ne alaka?
Ben de anlamadım.
Burada da arkadaki köprü.
Niye kenara durup oturmuyoruz? Ha, güneş diye mi? Çok güzel gerçekten.
Aşağıda balkonda geçebilirsiniz üşümüyorsanız.
Fotoğraf çok güzel.
Efendim.
İçeriden. Lavabolarda alt katta.
Çinçiva kahve hatırası. Cennetten bir köşe resmen ya. Yeşil yolda.
Ne?
Neydi köprünün adı?
Sevdalık.
Çinçiva.
Sevdaluk.
Sevdalı.
Ha, Çinçiva bu.
17.33. Şuralarda şeyler çok güzel görünüyor.
Evet. Güneş çok güzel şu an. Yep, burası.
Şimdi bura mı?
Bura bura bura.
Aynen orada. Hey, ay.
Çıkar da dikkat et şurada.
Ha.
Benim adım Yaşar, satarım ucuz kaşar. <laughs> Tekrardan Rize Çarşısı'na geldik.
Aynen eksi.
Dünyanın en uzun eksiz zinciri.
Eksiz zincir mi?
Eksiz zinciri, eksiz. Ya komple bir bütün halindeymiş bu.
Kuşlara bak, kuşlara, bir sürü kuşlar var.
Köpüş gidiyor, köpüş. Aynen, çok güzelmiş.
Köpeği çok tatlı. Motor mu?
Meydan. Meydan Sosyal Tesisi Rize Belediyesi'nin.
Buradan birkaç tane ele kartı alayım, uygun. Gene çay çarşısında.
Nereden? Bu buz gibi içeri.
Elinde çok fazla almamışlar.
Aynen.
Videoyu alsaydım.
Alıyorum.
Sonu çay bardağına varır. Ay çok hızlı geliyor.
Yine dönüp dolaşıp buraya geliyoruz. Rize Nalia. Nalya'ya geldik. Kocaman bir kazan bizi karşıladı. Hoş bulduk.
Var çünkü bu. Gel. Ha, İstanbul'a gidiyoruz.
Ne yiyoruz? Teşekkür ederiz.
Evet.
Kimi çekiyorsun?
Yok yok.
Arkadaş.
Aleykümselam. Hadi görüşürüz. Dedeme de selam söyle.
Kamerama elini sürme. Şu kamerayı alıp durma.
Neyse.
Şey falan, kahvaltı falan burada da varmış.
Evet. Ama bugün gittiğimiz yer çok güzeldi.
Nenem size selam söylüyor.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ver şunu.
Merak ettim.
Tamam. Mısır ekmeği alalım. Hamsili mısır ekmeği varmış. Sade mısır ekmeği alalım bir de.
Sade mısır ekmeği alalım.
Sebzeli balık çorbası alalım.
Bir tane de turşu kavurma. Evet. Bir turşu kavurması. Evet, salata neydi Abdurrahman?
Nalia salata.
Bir nane salata.
Bu ne yaptınız? Yemekler geldi mi? Ta-ta-ta-tam. Afiyet olsun.
Beraber olsun.
Evet.
Ubeyd okuldaydı, çalışıyordu.
Hı.
Dedim bugün ben sizi gezdireyim.
Ayağını sürme üzerime.
Ondan sonra çıktık işte çarşıya falan gittik. Gezdik, müzeye götürdüm onları. Öte beri öte beri.
Teşekkür ederim.
Ne oldu ya?
Allah Allah.